Kadehimi yeni sanatçımız için kaldırmak istiyorum. Sizin için böyle söylememde bir sakınca yoktur umarım Hasret Hanım.
Aslında ben şimdiden kesin bir şey söylemek istemiyorum.
Sizin önünüze hemen bir sözleşme çıkarmıyorum. Rahat olun. Ama peşinizi bırakacağımı da zannetmeyin.
Hadi Hasret. Hı?
Hı?
Geçen sene İngiltere'deydim. Londra'da çok güzel bir konsere gittim. İnanılmaz güzel bir sahnesi vardı. Hele ışıkları muazzam.
Hı hı, biliyorum. Ben de takip ediyorum.
Bir ışık şov yapıyorlar.
Ama onlar çok ileri teknikle çalışıyorlar.
Ya bizde de olur, niye olmasın?
Doğru doğru da büyümeleri lazım.
İnsan etkileniyor işte.
Müsaadenizle.
Tamam. Üstünden geçelim o halde.
Bir single yapalım. Tepkileri duyarız hep.
Evet Kenan. Evet, kesinlikle.
Yemeği yemesi iyi de işte yıkaması insan çok zoruna gidiyor Saime Hanımcığım.
Ben yardım edeyim sana.
Yok yok gerek yok, sen otur Allah aşkına, bak Allah'ın adını verdim ha. Ben her şeyi hallederim ama canım bu ellerine bulaşıklarla ne çamaşırlarla uğraştırıyor sen. Sen alışık değilsindir Saime Hanımcığım, aman elin belin çatlar sonradan ha. Şey yapma sen. E nerede?
Alo, Yıldız, ben Kadir. Yok, bu benim numaram değil, bir arkadaşın. Benim telefon hala tamirde. Ee, nasılsın? İyi, bende ne olsun. Bir sesini duyayım diye aradım. Y- Yok, bu akşam çıkmayacağım.
İkinci bölüme de geçelim mi?
Tabii.
Biraz müsaade eder misiniz?
Tabii, ne demek?
Hasret. Hasret, orada mısın? Hasret.
Ne oldu?
Senin ne işin var burada?
Burada mı?
Hayır, restoranda. Levent'le. O sahtekar yapımcıyla.
Levent ayarlamış. Görüşmemi istedi.
Bir şey imzaladın mı?
Hayır.
Doğru bir strateji belirlemek için önce duymak lazım.
Tam olarak bunu söylüyorum işte.
Ben birazdan geliyorum.
Bahar Hanım, on ikinci sayfayı bulamadım. Siz görüyor musunuz?
Bakayım.
O yapımcıyı tanıyorum. Kendi şöhreti ve kazandığı paradan başka hiçbir şey düşünmez. Sanatçısına bir değer vermez. Onun için binlercesinden birisin. Söylediği şeylere asla kanma.
Ne yapmalıyım peki?
Kendini korumayı öğrenmelisin. Yoksa çok üzülürsün.
Bu kadar mı? Başka bir şey demeyecek misin?
Masadakiler bekliyor.